Varoluşsal sancı sandığım şey aslında magnezyum eksikliğiymiş diye böyle bir ibare görmüştüm. Yani sizin aslında psikolojik olarak belki yaşadığınız bazı durumların bile sebebinde, temelinde vitamin mineral eksiklikleri yatıyor olabilir. Siz depresyondayım diyorsun, antidepresan kullanıyorsun. Halbuki D vitaminin eksik.
Toplumumuzda şu anda yüzde doksan üç oranında D vitamini düşük. Bilimsel çalışmalarda şöyle gösteriyor. Sağlık Bak.
Zaten yüzde yedilik kesim de D vitaminini kullananlardır yani.
Evet.
Takviye alanlardır herhalde, değil mi yani?
Evet, evet. Yani bakanlığı
Kullanmayan herkes de düşük diyebiliriz şu anda.
Bakanlığın verilerine göre yüzde doksan üç toplumda D vitamini düşüklüğü var. Bunların büyük bir kısmında ciddi D vitamini düşüklüğü var ki D vitamini bizim şu an en temel besinimiz. Yani herkesin en iyi doktoru kendisidir diyoruz ya. İşte o içinizdeki kendi doktorunuz D vitamini.
Mesela elli olması lazım minimum ama işte bazılarının üç beş falan oluyor.
Şimdi bazı ilaç karşıtı hastalarımız da oluyor. Hocam ben karşıyım. B on ikiyi etten alırım. D vitaminini güneşe çıkarım. Omega üçü balık yerim. Hep böyle doğaya kaçmaya çalışıp bir türlü toparlanamayan kesim var.
Tamam, doğadan alabildiğimiz kadar alalım ama yani şu anki bir on yıl yirmi yıl öncenin meyve sebzesi değil, on yıl yirmi yıl öncenin toprağı değil.
Evet.
Yani şu toprağı analiz ediyorlar.
Güneşi değil.
Toprakta vitamin mineral kalmamış, nasıl versin onu bitkiye, sebzeye, meyveye?
Evet.
O yüzden de bunlar ciddi eksiklikler varsa kullanılması gereken vitaminler. Yerine koymadır yani arkadaşlar, hani ilaç gibi düşünmeyin.
Evet.
O olmazsa vücudundaki biyokimyasal mekanizmalar işleyemeyecek.